Bebek polis oğlum hadi sene, saat kaç oldu, okula geç kalacaksın.
Ay evet oğlum, sen daha çıkmadın mı? Okulun başlayacak, hadi artık çık hadi.
Yeter artık ya, ben okula gitmek istemiyorum babacım, gitmeyeceğim işte, gitmeyeceğim.
Aa, olur mu öyle şey bebek polis, okula gitmezsen büyüyemezsin.
Ay evet oğlum, sen neden okula gitmiyorsun? Okulda çok güzel bilgiler öğreniyorsun.
Hayır, çünkü ben okulu sevmiyorum.
Bebek polis oğlum ne oldu, yoksa okulda başına kötü bir şey mi geldi?
Evet, okulda kimse beni sevmiyor, arkadaşlarım beni sevmiyor, öğretmenim bana hep kızıyor.
Ama yine de yapacak bir şey yok, her türlü okula gitmek zorundasın.
Hayır, gitmeyeceğim. Sen de benimle okula gelirsen o zaman giderim babacığım.
İyi ama oğlum biliyorsun benim işim var, ben polisim, karakola gitmem lazım.
O zaman ben de seninle polis olurum, okula gitmem.
Ay Kerem tamam aşkım, ben bugün işleri idare ederim. Sen çocuğumuzla birlikte okula git.
Emin misin Aslı polis, tek başına idare edebilecek misin?
Evet evet, ben tek başıma idare ederim. Sen hadi git çocuğumuzla birlikte okula.
Yaşasın be babacığım, sen de benimle gelecek misin?
Madem öyle tamam, ama sadece bugünlük. Bugün seninle birlikte okula geleceğim.
Yaşasın be yaşasın, tamam o zaman hadi gidelim.
Ama unutma bebek polis, sadece bugünlük seninle okula geleceğim. Yarın yine tek başına gideceksin ona göre.
Tamam babacığım, merak etme, yarın yine tek başıma gideceğim. Yaşasın be, okula polis arabasıyla gidiyoruz, çok havalı olacak. Tamam.
Tamamdır, işte okula da geldik. Sen buradayın, benim birazcık işim var, az sonra gelirim.
Tamam babacığım, derse sakın geç kalma, on dakika sonra ders başlayacak.
Tamam tamam, sen arkadaşlarının yanına git, ben hemen geliyorum. Arabayı park edip geleceğim. Vay vay vay, şu gelene bakın oğlum.
Vay bebek polis, hoş geldin. Hoş bulduk arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
Ola fazla konuşma oğlum, cebindeki paraları çıkart haydi.
Aynen öyle, fazla konuşma, bugünkü haracını ver çabuk.
Hayır.
Hayır, artık size paramı vermeyeceğim.
Vay ola oğlum, bu yürek yemiş lan oğlum, sen neyine güveniyorsun lan?
Evet oğlum, üç kişiyiz, seni burada döveriz, harçlıklarını ver çabuk.
Bebek polis, yerinde olsam böyle artistlenmezdim, çıkart paraları. Hiç kusura bakmayın, bugün size paramı vermeyeceğim.
Ula oğlum, sen benim elimdeki bu sopayı görmüyorsun galiba, senin kafanda kırarım bunu ha.
Oğlum bu neyine güveniyor lan, sabah kahvaltıda yürek yemiş.
Kime güvendiğimi söyleyeyim isterseniz.
Ula oğlum, harçlıklarını bize vereceksin dememiş miydik? Çıkart paraları.
Rüyanda görürsün, vermiyorum.
Arkadaşlar anlaşıldı, bu çocuğun canı dayak istiyor, girişelim şuna. Hı, ne oluyor lan orada? Ne yapıyorsunuz siz burada bakayım ha? Ne yapıyorsunuz?
Baba, bu zorba çocuklar benim paramı istiyorlar.
Hı, bu doğru mu? Demek çocuğumun parasına el koyuyorsunuz.
Eyvah Kerem komiser.
Oğlum işte şimdi hapı yuttuk.
Baba bu zorbalar benim zorla paramı alıyorlar elimden, bir şey söyle.
Demek benim çocuğuma zorbalık yaparsınız. Benim çocuğumun parasını alırsınız öyle mi?
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Yok vallahi ya Kerem abi sen bizi yanlış anladın Kerem komiserim. Bana bakın, bir daha benim çocuğuma zorbalık yaparsanız hepinizi tıkarım içeri.
Ne oldu oğlum? Mum yemiş bülbüle döndünüz.
Bebek polis kardeşim, biz senin paranı istemiyoruz ki, sen bizim arkadaşımızsın. Bana bakın, bir daha bu çocuğa kimse karışmayacak, anladınız mı? Yok abi, Allah karışmayacağız bir daha.
Evet evet biz zaten şakalaşıyorduk. Biz zaten bebek polisi çok severiz.
Neyse.
Babacım ders başlamak üzere, hadi sınıfa gidelim.
Vay ola oğlum, baban da mı gelecek sınıfa? Evet, bundan böyle bebek polisle birlikte ben de okula geleceğim.
Evet babam da gelecek, yani bana sınıfta da bulaşamayacaksınız.
Of ya.
Evet çocuklar, hepiniz dersimize hoş geldiniz bakalım. Vay vay vay, aranızda yeni öğrenciler görüyorum.
Evet öğretmenim, benim babam da bugün benimle birlikte derse geldi.
Vay vay vay, demek öyle.
Evet, tabii bir sakıncası yoksa ben de bugün derse katılmak istiyorum.
Tabii ki katılabilirsiniz Kerem komiser, ne sakıncası olacak, buyurun.
Of ya, koskocaman adamın bizim sınıfımızda ne işi var?
Evet çocuklar, şimdi söyleyin bakalım, beş kere beş kaç eder?
beş kere beş mi? Ya bu kadar kolay soru mu sorulur? Tabii ki de yirmi beş.
Ha, vay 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 Kerem komiser, demek soruyu kolay buldun öyle mi?
Evet, kolay buldum. Çok kolay bir soru. Sen nasıl öğretmensin böyle?
Zor sorarız o zaman koçum. yüz kere yüz kaç eder söyle bakayım.
yüz kere yüz mü? Ya sen bu soruya zor mu diyorsun? Tabii ki de on bin. Çok basit.
Vay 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 vay, demek benden daha iyi bir öğretmen olduğunu düşünüyorsun öyle mi?
Yani ben öğretmen değilim, polisim. Ama öğretmen olsaydım emin ol senden iyi olurdum.
Çocuklar bakın şu işe, benden iyi bir öğretmen olduğunu söylüyor.
Evet, ben öğretmenlik yapsam senden iyi bir öğretmen olurum. Böyle öğretmen mi olur?
Madem öyle gel bakalım benim yerime sen öğretmen ol da nasıl oluyormuş görelim.
Tamam, kabul. Bugün dersi ben anlatacağım.
Evet çocuklar, bugün dersi Kerem komiser anlatacak. Söyleyin bakalım hangimiz daha iyi öğretmen olacak görelim. Vay canına, bugün dersimizde öğretmenimiz Kerem komiser.
Bakalım Kerem komiser mi daha iyi öğretmen yoksa Baldi mi?
Evet çocuklar, ödevleri çıkartın bakalım. Herkes ödevlerini getirdi mi?
Ben getirdim öğretmenim.
Ben de getirdim.
Ay öğretmenim ben ödevimi evde unutmuşum.
Ne? Ödevini evde mi unuttun? Olsun kızım, unutkanlık olabilir böyle şeyler. Sen de ödevini yarın getirirsin yani, değil mi?
Vay canına, ne kadar da anlayışlı, hoşgörülü bir öğretmen. Evet ya, biz olsak Baldi olsa kesin döverdi.
Ben de ödevimi evde unuttum.
Sorun değil çocuklar, ödevini evde unutanlar yarın getirsin.
Vay be, Kerem komiser ne kadar iyi bir öğretmen. Baldi olsaydı çoktan bizi cezalandırıp bizi dövmüştü.
Ha vallahi ya, Baldi olsa bizi yüz kere dövmüştü. Ya çocuklar, dayak atılır mı hiç? Zorla güzellik olmaz yani.
Yeter artık bu saçmalık çocuklar, söyleyin bakalım ben mi daha iyi öğretmenim yoksa Kerem komiser mi?
Evet çocuklar, söyleyin bakalım hangimiz daha iyi öğretmen?
Kerem komiser daha iyi öğretmen, çok hoşgörülü, bize hiç kızmadı.
Evet bence de Kerem komiser daha iyi bir öğretmen.
Ay evet, bence de Kerem komiser daha iyi bir öğretmen. Keşke öğretmenimiz o olsaydı.
Vallahi Baldi bizi hep dövüyordu. Kerem komiser bize hiç kötü davranmadı.
Sizi nankörler, sizi nankör herifler, dayağı hak ediyorsunuz.
Kerem komiser daha iyi bir öğretmen oldu.
Gördün mü Baldi, bak senden daha iyi öğretmen olduğum kanıtlandı. Çocuklar ne diyorlar?
Sizi nankör veletler, size öğrettiğim her şey haram olsun.
Neyse ben gidiyorum, daha fazla yapacak işlerim var, görüşürüz.
Kerem komiser de gitti, ben size şimdi yapacağımı bilirim ergeleler. Öğretmeninizi nasıl rezil edersiniz ha?
Eyvah, kaldık yine Baldi'ye, dayak yiyeceğiz.
Hı, bir dakika bir dakika, ne oluyor orada öyle? Şuradaki kalabalık da neyin nesi? Gidip bir bakayım en iyisi. Doktor bey ne oldu burada? Olay ne?
Kerem komiser hasta kalp krizi geçirdi. Kalbi durdu. Maalesef tüm müdahalelere rağmen kurtaramadık. Hasta öldü.
Ula oğlum, adamın kalbi durdu oğlum.
Ya sen nasıl doktorsun? İyileştirsene adamı, ölüyor.
Kerem komiser elimizden geleni yaptık, ne yapalım? Kurtaramadık hastayı. Durumu çok kötü. Kalbi durdu, ne yapalım? Kalbi çalışmıyor.
Ya sen nasıl doktorsun? Kalbi durduysa kalp masajı yap. Çekilin şuradan, çekilin.
Madem benden daha iyi bildiğini sanıyorsun, geç o zaman kendin yap.
Yaparım tabii. Senden daha iyi bir doktor olurum. Çekil şuradan. Tek yapmanız gereken kalp masajı yapmak. İşte böyle. Hastaya bu şekilde kalp masajı yapacaksın ve böylelikle kalbi tekrardan atmaya başlayacak.
Vay be, Kerem komisere bak, doktorların bile yapamadığını yapıyor. Ula helal olsun bu Kerem komisere oğlum.
İşte böyle olmak üzere, kalbi tekrardan çalışmaya başladı.
Hı? Ne oluyor bana ya? Ne oluyor? Bayılmışım.
Merak etmeyin beyefendi, kalbiniz durmuştu ama size kalp masajı yaptım ve sizi hayata geri döndürdüm.
Vay be, demek hayatımı kurtardın öyle mi?
Vay be, şuna bak.
Ay sana helal olsun, doktorun bile yapamadığını yaptın Kerem komiser.
Demiştim, senden daha iyi doktorum demiştim.
Heh, ulan bu da kendini bir şey sanıyor.
Neyse, benim yapacak işlerim var, sonra görüşürüz.
Hayır dur, gitmeden önce sana bir hediye vermem lazım.
Ne hediye mi, anlamadım.
Nesini anlamadın dostum, hayatımı kurtardın. Bu yüzden sana bir ödül vermek istiyorum.
Ben vatandaşlık görevimi yapmıştım.
Hadi ama dostum, doktorların bile yapamadığını sen yaptın ve benim hayatımı kurtardın.
Evet, çünkü kalp masajı yapmasam ölecektin, yapmak zorundaydım.
İşte tam da bu yüzden sana...
He, lan Oha!
Sana tüm bu paraları vermek istiyorum. Sen benim hayatımı kurtardın. Bu paralar senin hakkın.
Ama burada çok fazla para var. Bu kadar parayı ne yapacağım ben?
Hadi ama dostum, lütfen kabul et. Sen benim hayatımı kurtardın. Bu paralar senin.
Ula Kerem komiser paraları al. Şehrin en zengin insanı sen olursun oğlum. Oha be, benim bile bu kadar param yok.
Her şey için teşekkürler Kerem komiser.
Bu paralar karşılığında sana ne yapabilirim lütfen söyle.
Bunları sana hediye ediyorum. Bir şey yapmana gerek yok. Sadece videoyu beğenip kanala abone olsan yeterli.
Arkadaşlar Primes'ı duydunuz, lütfen bana bir sürü para verdi. Bunun karşılığında biz de ona iyilik yapalım. Şu anda Primes'ın kanalına abone olup videoyu beğenelim. Hadi arkadaşlar.
Vay canına, beğenen herkese çok teşekkür ederim.